Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani Rize Müftülüğümüzden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Rize Müftümüz Naci Çakmakçı hocamız var. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
Sağ olun, nasılsınız?
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Miraç T V yayınındasın hocam.
Evet.
İzleyiciler açısından biz tanıyoruz ama Naci Çakmakçı hocamız nereli?
Evet. Ee, Naci Çakmakçı, bin dokuz yüz yetmiş altı Rize Muradiye beldesinde doğdum. E, hafızlığımı Rize Pekmezli Kur'an Kursu'nda tamamladım. Akabinde Rize İmam Hatip Lisesi'nden, Trabzon e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne bağlı Rize İlahiyat Fakültesi'nden, Trabzon Darıca Eğitim Merkezi'nde ihtisas eğitimi tamamladım. Yaklaşık yirmi beş yıla yakın görev yapmaktayım. Ee, Rize merkezde olsun, Fındıklı ilçesinde, Ardeşen'de e, görevlerde bulundum. E, ilçe müftülüğü olarak Ağrı Tutak'ta görev yaptım. Akabinde Kastamonu, İnebolu ilçe müftüsü olarak görev yaptım. iki bin on altı yılından itibaren de e, Rize'de müftü yardımcısı olarak göreve başladım. iki bin yirmi yılının Nisan ayının sekizinden itibaren de e, il müftüsü olarak görev yapmaktayım. E, diyeceklerim bu kadar.
Evet, e, Naci Hocam, kim oğlu? Naci Çakmakçı.
E, ben tabii Muradiye Beldesi'nden e, Süleyman Çakmakçı'nın oğluyum.
Ee, babanın da burada selamlar gönderiyoruz.
Aleykümselam. Ben de bütün, biz beş kardeşiz.
Kaç kardeşsiniz Naci Hocam? Beş kardeş. Diğerleri ne görev yapıyor, ne iş yapıyor?
Şu, e, kardeşlerimden e, dört kız kardeşim var. E, üçü evli, çalışmıyorlar, ev hanımı. E, bir tanesi de şu anda üniversite son sınıfta okumaktadır.
Evet, biz de biliyorsun hem akrabayız hem aynı ama İstanbul'dayız.
Evet.
Bu yayınlarımız konusunda hocam izliyorsun yayınlarımızı. Ne söylemek istersin? Ee, ölümlü dünya, ölenler oluyor, arşivde kalıyor.
E, tabii, evet.
Böyle bir hizmette veriyoruz.
Evet. Evet. Şöyle. Tabii bunlar e, özellikle e, dar alanda baktığımız zaman da e, komşuların, insanların birbirlerini tanımaları, efendim hal durumlarını görmeleri, bilgi edinmeleri açısından e, faydalı. Çünkü e, az önce ifade ettiğiniz e, ölümlü bir dünya. E, dünya hayatı da aynı zamanda devam ediyor. Birbirimizi tanımamız, kaynaşmamız, muhabbetimiz, birliğimiz için e, bu birlik beraberliğe vesile olan şeyleri e, Rabbimizin razı olacağı şekilde yapma gayretinde olmalıyız ki Rabbimle birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
İnsanlarımıza burada ne söylemek istersin hocam?
İnsanlarımıza tabii ki şunu ifade etmek isterim.
Yaşam hayatını hocam.
Ee, bizler, bizler Yüce Rabbimizin yaratmış olduğu ve Rabbimizin de ifadesiyle kainatın en seçkin, en şerefli varlıklarıyız. Ta, tabi doğduğumuz andan mükellef olduğumuz, yani akil baliğ olduğumuz andan itibaren son nefesimizi verinceye kadar Yüce Rabbimize karşı görevlerimiz ve sorumluluklarımız var. Bizler her daim bunun bilincinde olarak Rabbimize karşı olan görevlerimizi eksiksiz bir şekilde yerine getirme gayretinde olmalıyız. Bununla beraber aynı zamanda bizim de yaşamış olduğumuz dünya hayatında bütün canlılara karşı görev ve sorumluluklarımız var. Bunun bilincinde bir hayatı yaşayarak Rabbimizin ilahi fermanında buyurduğu mallarımız, evlatlarımız, her şey dünya hayatının birer zineti ve süsü. Asıl yaşanılacak olan yerimiz ahiret yurdu.
Ay, ay.
Bunun için Rabbimizin rızası doğrultusunda bir hayatı yaşama gayretinde olmalıyız. Çünkü bu dünyada ne yaparsak, ne edersek zerre miktarı iyiliğimizin, zerre miktarı kötülüğümüzün karşılığını alacağımız bir zaman dilimi gelecek. Bunun için bizler bu dünya hayatında sevdiklerimizle beraber olmayı her daim arzu ederiz. Bunun için her daim iyiliklerin, güzelliklerin peşinde olarak yarın da Yüce Rabbimizin o ilahi fermanda buyurduğu "Kad eflehel müminun", müminler kurtuluşa ermiştir. İlahi müjdesine mazhar olmak için e, elimizden geldiği kadar e, Rabbimiz ne istiyorsa bunu yapma gayretinde olmalıyız. Ve bizim de dünya hayatında da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayatını da hayatımıza yansıtarak onun hayatını örnek alarak yaşantımızı devam ettirmeliyiz.
Eyvallah hocam. Biz de biliyorsunuz İmam Hatip'te okumuşuz.
Evet.
Ee, ayrıldık ama şükürler olsun kendimizi bozmadık.
Evet. Rabbim daim eylesin.
Bozmadık. O da kopya çekerken yakalanınca hocam iş değişti. Öyle bir <laughs> ayrıldık İmam Hatip'ten ama e, hocalar dedi ki ya sen güzel okuyorsun. E, biliyorsun hocam bizim camide hafızlık yaptık.
Evet.
Yeri geldi namaz kılırdık. E, tabii herkese bir şey onlara pozu oldu emir falan. Herkese nasip olmaz, olmadı ama önemli olan Müslümanlık kurallarını yerine gelip ha başka iş, meslekte olsak dahi önemli olan inancımız güzelliği.
Evet. Evet. Bütün sadece herkes herkes din görevlisi olacak diye bir şey yok.
Evet.
Ama herkes, hepimiz yaşamış olduğumuz bu hayatta olgun bir mümin, iyi bir Müslüman olmak için gayret sarf etmek e, durumundayız.
Evet. Evet. Eyvallah.
E, sadece herkesin, e, hepimiz için bir görevi vardır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hocam değerli izleyiciler, e, eyvallah yayını Rize Müftülüğü'ne gerçekleştirdik.
Allah
E, Naci Çakmakçı müftümüzle.
Teşekkür
E, güzel, hoş bir sohbet oldu. Buradan hocam son olarak e, sözler
Ben bizi buradan dinleyen bütün kardeşlerime, büyüklerime selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Yaşamış olduğumuz bu salgınla mücadeleyi de en kısa zamanda Rabbimizin izniyle atlatıp yine eski günlerimize dönmeyi Yüce Rabbim nasip eylesin.
Eyvallah hocam, size de e, başarılar diliyoruz görevinde.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hocam bir el sallayabilirsin kameraya sevdiklerine. Teşekkürler.